Ramazanım merhaba, bizlere verdin sefa. Rabbimize hamdolsun her nefeste bin defa.
Göz aydın hepimize, mübarek günler bize. 11 ayın sultanı, hoş geldin evimize.
Kavuştuk Ramazan'a, hem de büyük ihsana. Bu ayda oruç tutmak huzur verir insana.
Maniciler yarıştı. Ben birinci seçildim. Evvelde pepe idim, konuştukça açıldım.
Misafirim nazlandı, börek diye sızlandı. Bir sini börek yedi, biraz olsun uslandı.
Secdeye varan başla, gözlerden akan yaşla. Ne güzeldir Ramazan, Müslüman arkadaşlar.
Ağacı söğüt olsun, gömleği çivit olsun. Sahura kalkan kızın kocası yiğit olsun.
Şiir doldur kovanı, şenlendirsin yuvanı. Ramazan'da okunur Yunus Emre Divanı.
Bak geliyor etli dolma. Çok yiyip göbek salma. Üstüne bir kahve iç, teraviye geç kalma.
Hava sıcak terlerim, birçok mani derlerim. Davet verdim bu akşam, sizleri de beklerim.
Sokağın başı çıkmaz, çeşmelerden su akmaz. Güvenilir Müslüman harama dönüp bakmaz.
Haydi yansın ışıklar, sahur geldi aşıklar. Hemen kurun sofrayı, şakırdasın kaşıklar.
Bahçelerde gül olsun, dalında bülbül olsun. Ramazan pidesinin susamı bol bol olsun.
Sokak yolu dar mıdır, minaresi var mıdır? İftara kal diyorlar, acep aslı var mıdır?
Davetleri severiz, etli sütlü hep yeriz. Sade yemekle olmaz, diş kirası isteriz.
Karanlığın karası seher vakti dağılır. Çocuklar oruç tutar, teknesi tam sayılır.
Oruçtur miracımız, sahurdur ilacımız. Dedeler ve nineler hep bizim baş tacımız.
Yaz günü orucuna uzun diye deme vay. O kısacık günlerde kışın tuttuğuna say.
Oruca özendik mi? Tutunca sevindik mi? Mübarek Ramazan'da nefsimizi yendik mi?
Ezanlar hep okundu, iftarlığım lokumdu. Aç karnına çok yedim, bana biraz dokundu.
Bahçelerde yemişler, yemişi yememişler. Türkçe'de oruçluya ağzı bağlı demişler.
Teravide yorulmuş, dizi ağrıyor dizi. Yavaş kıldır be imam, ağrıtma dizimizi.
Sokağın başı meydan, davulum der dan dan dan. Bu davulu duyar da sahura kalkmaz mı insan?
Günahın olsa yığın, yine de ona sığın. Gazabından fazladır rahmeti Allah'ımın.
Kulaklarım kirişte, kişne kıratım kişne. Gelin birlik olalım, dilde, fikirde, işte.
Gök kapısı açılır, aleme nur saçılır. Kutlu Kadir gecesi günahlardan kaçılır.
İşte geldi gidiyor, mutlu günler bitiyor. 11 ayın sultanı bize veda ediyor.
Maniciler toplandı, ben oldum birincisi. İşte geldi gidiyor, üç ayların incisi.
Yufkanın üzerinde yuvarlansın oklava, hazırlansın bayrama yedi tepsi baklava.
Düldül, aşkar ve kırat, atların kanatlısı, Ramazan bayramıdır, bayramların tatlısı.